Sandıkları göstereceğiz. Bir ile başlayalım. Vaktinizi almak istemediğim için hızlı başlıyorum. Bir burada. Ben de açık gösteriliyor çünkü ben hepsini açtım. Ama köstebek varsa ve Ra'nın gözü, onları göstermeyeceğim. Onları başka bir bölümde göstereceğim. Bitirerek. Hem bitireceğim hem de siz öğrenmiş olacaksınız. Diğeri böyle. Şimdi gerçeğe çekeceğiz. Tamam. Şimdi ikincisi LJPR. LJPR'nin burada. Burada ikincisi. Üçüncüsü Kaplumbağa Köy'de. Evet arkadaşlar, Kaplumbağa Köy'dekileri göstereceğim. Hızlı bir şekilde. Uğraşmayacağız fazla. Çok hızlı. Vaktinizi almak hiç istemiyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Bir. Vaktinizi alırsam videolarım izlenmez. O yüzden hızlı yapmaya çalışıyorum. Gerektiğince. Çok hızlı yapmaya çalışıyorum. Özür dilerim. Şu ikisini alayım. Birisi de burada. Şimdi gelelim Kar Vadisi'ne. Evet arkadaşlar, buradakileri hızlı bir şekilde göstereceğim.
Bana ıslak mendil getir.
Ha?
Islak mendil getirir misin?
Evet, arkadaki konuşmaları bakmayın. Hızlı bir şekilde size hızlı şekilde göstermeye çalışıyorum. Bir burada. Boss'un girişinde, ağacın altında. Diğeri hemen şu evin arkasında. Birisi de burada. Şimdi gelelim şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tamam.
Doruk getirsene ya.
Arkadaki konuşmalara bakmayın. Hemen şurada gidiyorum.
Hadi durdurabilirsin.
Gidiyorum. Arkadaşlar hemen şuradan.
Mehmet. Islak mendil. Hemen rica ediyorum.
Şuradan bunu ters şekilde. Buradan gemiyi düzgün bir konumda koyup şuradaki yukarıdaki sandığı alacaksınız. Ben o sandığı açtım. Şimdi gelelim koca eve. Evet arkadaşlar. Ben boss'un oradakini hemen yapayım. Boss'a gideceğim. Boss'a gitme senaryosunu size göstereyim.
Bir parça.
Boss'a gideceğim. Boss'a gidene kadar işte.
Abi getireyim mi şimdi?
Evet arkadaşlar, şuradaki düğmeyi açıp boss'a gidiyoruz. Boss'u yenip size sandığın yerini göstereceğim. Evet arkadaşlar. Boss'u yendik.
İlk önce adamı kurtaralım. Sonra size ana şeyin yerini göstereceğim. Adam neredeydi? Heh. Şuradan gidelim. Gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi kurtardığım için size yerini göstereceğim. Buradan böyle. Hiç adamın üstünden çıkıp uğraşmanıza gerek yok. Tırmanma gücüyle kullanıyorsunuz. Burada. Şimdi diğer sandığa gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi diğerini göstereyim. Sürekli sürekli evet arkadaşlar dediğim için bunamış olabilirsiniz. Ama ben böyle buradan gidiyoruz. Uçağı aldım. Bunları biraz aşağı. Biraz daha aşağı. Biraz aşağı. Böyle. Buradan aldım. Böyle giderek alabilirsiniz. Şimdi gidelim kovana. Kovandakini de göstereceğim. Arkadaşlar. Icon'u basalım. Evet arkadaşlar, bu sefer kovana geldik. Kovandakini kovanı bitirmeden gösterebilirim. Çünkü kovanı bitirmeye gerek kalmıyor.
Çünkü zaten biz kovanın içinde.
Kovanı daha önceden 4 kez bitirdik. Yani başka kovanı bitirmeyi aslında başka bir videoda göstereceğiz. Birisi bunun arkasında. Sizin gelmek zorunda. Birisi bunun arkasında. Şu an. Aa.
Ah, öldü ara. <laughs> Birisi orada. Diğeri kovana gireceğim. Kovanı bitirmek isteyenlere kovanda bir tane hile göstereceğim. Belki kovanı bitirirsiniz diye. Ama bu sadece Süper Bear oynayanlara. Oynamayanlara demiyorum tabii ki. Lütfen onlar alınmasınlar. Alınmasınlar derken onlarla alakası yok. Direkt onlar bu videoyu izlemesinler. Alakası yok. Şu parayı diyorum. Şu kalbi alayım. Gireceğim içeri. Bekliyorum. Arkadaşlar gireceğiz şimdi içeri. Son sandığı göstereceğiz.
Kovanın içine girdik anne.
Kovana girdik.
Evet.
Buradan pek uğraşmak istemediğim için diyorum. Uğraşmak isteyenlere demiyorum. Uğraşmak istemeyenlere buradan böyle bir hile. Hemen göbek saldırılarını biliyorlarsa. Kendimi geri atıyorum. Tamam. Ay. Evet. Ve kovandan çıkış yaptık. Hemen buradakini de gösterelim. Canı alalım. Kalbi alalım daha doğrusu.
Bir tatlı öldüreceğiz.
Turtle'ı 3 kez kafasına vuracağız.
Evet.
Abicim. Ama yapamıyorum.
Önce üstünde.
Aman canım gitti.
Ha.
Nasıl ama?
Üstünde zıplasan da olur.
Aslında kardeşim doğru diyor.
Ama
Kardeşim doğru diyor arkadaşlar. Aman.
Aman. Önce ben hemen acilen can almalıyım. Şuradan. Abicim niye bir durmuyorsun ya?
Şimdi zıpla ya.
Üstüne zıplayacağım. Bir üstüne zıplayamadım. Ha. Kırmızı yaptı. Kırmızı olmasına daha var.
Daha bir vuruş var.
İki vuruş var daha. Kırmızı olmasına arkadaşlar. Ha. Şimdi ölmesine sadece bir vuruş. Bir vuruş kaldı arkadaşlar. Hadi bunu da yaparız. Arkadaşlar bu tırtıl şimdilik delirdi. Ne kadar canı acırsa o kadar fazla yüksek zıplıyor. Yani bu da demek oluyor ki tamam, bitti. Şimdi kovana hemen gireceğiz.
Şimdi üçüncü kovaya.
Sizi bayağı uğraştırdığım için özür dilerim. Bu videoyu izlerken hızlandırırsanız daha iyi olur. Çünkü 10 dakika sürdü.
Evet.
Efektleri falan yapmak kolay değil. Onları falan araştırmak. Can alalım.
Oo, orada sarı değil mi? Onlar da
Arkadaşlar burada can götürüyor bunlar. Ekstra şeyler. Bundan çıkmamız lazım hemen.
buradan direkt kendi çıkıyor yani.
Çıktığımız zaman hemen orada sandık görecek.
Evet.
Hiç şişeyle savaşmayacağız. Direkt geri döneceğiz. Can alalım bir tanesini.
Bir tane daha yapalım.
Burada işte. Bir de benim merak ettiğim şey, burası neden böyle yeşil gözüküyor? Acaba nasıl gözüküyor? Kamerayla ineceğim diyeceğim ama inemiyorum. Neyse arkadaşlar. Hı? What? What? Bizim altımızda başka bir yerden mi var?
Çık yukarı.
Benim gördüğümü siz de görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.